Başarılı olmak için harcama, değerler yarat. Eğer değer yaratırsan başarı da kendiliğinden gelecektir demişti Albert Einstein. Peki günümüzde adını başarıyla duyduğumuz insanlar gerçekten en başta neyi amaçlamışlardı?
Yani görenler sanacak Türkiye'nin veya dünyanın en iyi girişimcisi, yatırımcısı falan ama aslında bende bir sürü başarısızlık hikayesi de var.
Ünlü olmayı, başarılı olmayı ya da çok para kazanmayı. Hiçbiri değil. Asıl amaçladıkları şey dünyayı değiştirme istekleriydi.
Evet, para kazanırken dünyayı daha güzel bir yer haline getirmek mümkün.
Değer Yaratanlar söyleşilerinde dünyayı değiştirme arzusuyla yola çıkan birbirinden kıymetli insanlarla değer yaratma süreçlerini konuşacağız. Sizleri de bu keyifli sohbetlerimize bekliyoruz.